Merhaba arkadaşlar. Sadık Oyuncu kanalı, Sadık Oyuncu iki bin altı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Bandicam şeyi gö- Bandicam neydi arkadaşlar? Mikrofon ayarını göreceğiz. Evet, mikrofon ayarını göreceğiz. Ben bir video atmıştım. Benim mikrofonumun iyi olmadığı için arkadaşlar yarın değiştireceğim mikrofonu. Kesinlikle mikrofonunuzun olması lazım. Olmazsa bu videoyu izlemezsiniz zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelişmiş var burada. Genele tıklıyoruz. Buradan gelişmişe tıklıyoruz. Genel, diğere tıklıyoruz. Video kayıt ayarına tıklıyoruz. Buradan bunlara geliyor arkadaşlar. Bunlardan hiçbirini ellemiyor. Bunlar kalsın. Ve arkadaşlar burada bu mic in at front panel yazıyor. Pink Realtek Default yazıyor. Bu bu olacak arkadaşlar. Bunu bunu alıyorsunuz. Bu böyle olursa kesinlikle yüzde doksan olamaz zaten. Bu Windows yedi olacak. Bu bunları ellemiyorsunuz. Ondan sonra buradan ayara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan buna tıkladım mı şuna arkadaşlar. Buradan düzeylere geliyorsunuz. Bu mikrofon basını tamamen kısıyorsunuz. Bunu tamamen açıyorsunuz. Tamam, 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 tamam diyorsunuz. Ve ee, Sadık Oyuncu iki bin altı kanalına gir, kanalındaki videoları izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.